Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Belediye Başkan Adayı Eyüp Kahveci, parti il binasında basın açıklama yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Belediye Başkan Adayı Eyüp Kahveci, belediye başkan adaylığı konusunda kendisine bizzat destek veren Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Zeliha Aksaz Şahbaz'a ve ayrıca parti teşkilatına teşekkür etti. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Belediye Başkan Adayı Eyüp Kahveci, en son Cumhuriyet Halk Partisi bin dokuz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz elli yıllarında Kütahya Belediye Başkanlığı'nı kazanmıştır. O günden bugüne kadar yetmiş üç yıl boyunca Kütahya Belediyesi'ni kazanamayan parti olarak Kütahya Belediyesi'ni kazanmak için AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, İyi Parti, Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi, Demokrat Parti, Zafer Partisi ve diğer partilerle uzlaştık. Uzlaşmayı ben bitirdim. Kütahya Belediyesi'ni almak için uzlaştığımız partiler Saadet Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi ve diğer partililerle gümbür gümbür geliyoruz. Kütahya en iyi hizmeti Sosyal Demokrat Belediyeciliğini görecek. Kütahya değişimi görecek dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Belediye Başkan Adayı Eyüp Kahveci yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Kütahya'da bin dokuz yüz kırk dokuz bin dokuz yüz elli yılında son defa belediyeyi almış bir Cumhuriyet Halk Partisi olarak. O günden bugüne kadar belediyeyi alamamış ancak en son iki bin on dokuzda altı meclis üyesi çıkarmış bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugünkü yönetimleri ve bugünkü üyeleri, inanmış sempatizanları da dahil olmak üzere büyük bir güçle, toplumsal uzlaşmayla AK Partilisinden M H P'lisine, İyi Partilisinden Saadet Partilisine, Demokrat Parti'den Gelecek ve Deva Partisi'ne, Zafer Partisi'ne varana kadar çok büyük bir şekilde toplumsal olarak partilerin tabanıyla uzlaşmayı ben bitirdim. Kütahya'ya başkan olarak geliyoruz. Geleceğiz arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Hepimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferiyiz. Bizim makamımız, yani titrimiz, ünvanımız neyse ne ama hepimiz neferiz. Teşkilatlarımız üzerinde yapılan temayül, e, çalışmaları, bize gösterilen teveccühler, üyelerimizin tümünün destekleri, kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın seçim süresinde de özellikle milletvekili genel seçim süresinde de birlikte çalışma gayretlerimizle büyük bir heyecan bulduk. Bu heyecanı daha iyi bir yere taşıma noktasında parti meclisinin verdiği bir kararla da bu sürecin taçlandırması görevi artık bizim üzerimize düşmüştür.